Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Hepimiz biliyoruz ki mevsimsel rahatsızlıklardan bu soğuk algınlığı, grip, nezle bunların en çok olduğu dönem sonbahar, kış ve ilkbahar ayları. Ülkemizde de öyle oluyor. Gripal enfeksiyonlar tabii ki basit bir nezle olduğu gibi bazen influenza virüslerinin yaptığı daha ağır enfeksiyonlar olabiliyor ve bunlar dünyada salgınlar yapabiliyor. Fakat önemli olan gerekli tedbirleri almak, korunma önlemlerini uygulamak ve vaktinde doktora gitmek. O zaman bu hastalardan korkulacak bir şey olmadığını hepimiz biliyoruz. Ülkemizde de aynı bu şekilde devam ediyor bu rahatsızlıklar. Hocalarım size hastalar hakkında ve korunma yolları hakkında bilgi verecekler. Öncelikle benim söylemek istediğim, bizim bugüne kadar 11'inde gelmişti ilk hastamız, 12'sinde bunun domuz gribi H1N1 teşhisi verdiğimiz bir hastamız var. Bunun haricinde bugüne kadar bizde 10 hastaya H1N1, 10 hastada H1N1 virüsü tespit edildi. Bunlardan 5 tanesi çocuktur. Durumları iyidir. Birisi ayaktan, 4'ü yatılı tedavi ediyor. Fakat herhangi bir sorunları yoktur. Erişkin hastalarımızda ise 2 hastamızın durumu ciddiyetini koruyor. Diğer hastalarımız daha iyi durumdadırlar. Ve biz Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi olarak ve Devlet Hastanesi'ne aldığımız bilgilere göre onların da 4 hastası vardır. İkisi yatılı, ikisi ayaktan tedavi alıyor. Burada önemli olan koruyucu önlemleri almak ve bilinçli olmak gerekiyor. Biz Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi olarak ayrı bir katı bu rahat hastalara ayırdık. Zaten yoğun bakımlarımızı da steril, özel, izole odalardadır bu hastalar, yoğun bakımda olanlar. Diğer hastalarımız için de bir katımızı bu hastalara ayırdık. Bu nedenle endişe edilecek bir sorun yoktur. Bu şekilde hastalarımızı takip ediyoruz. Ben hastalar hakkında bilgi vermek üzere büyük bir çoğunluğunun doktoru olan Doktor Finn Rasmussen'e söz vereceğim. Size bu hastalar hakkında bilgi verecekler. Ondan sonra da Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanımız Nedim Hocamız size bu rahatsızlıklar hakkında neler yapmalı, nasıl korunmalı, bunlar hakkında bilgi verecek. Buyurun hocam, Doktor Finn.
Tamam. Yes, I mean, the point is that due to the swine flu, which we can call it, it's called that in every country, basically, it is a more aggressive influenza virus than normal, and that means that we have more cases.
And yeah, if you want me to, yeah.
Would you like to translate it, of course. <clears throat> Bu Finn hocam der ki bu hastalık normal grip salgınlarında rastladığımızdan biraz daha saldırgan karakterde bir hastalık gibi duruyor. Bütün dünyada da yaygın olan H1N1 virüsüyle oluşan bir enfeksiyonla karşı karşıyayız.
Yeah, and so of course we are dealing with these cases, and it's a collaboration, and we are trying to mimic the bad sides of the swine flu, which give more profound infections in the lungs, and that's what we are dealing with the patients. And of course, some of them are critical, some of them are recovering.
Bütün bu domuz gribinde olduğu gibi bizim hastalarımızın da bazıları normal bir klinik seyir ile takip edilirken bir kısmında biraz daha ciddi semptomlar, özellikle akciğer semptomlarının ön planda olduğu daha ciddi hastalarımız olabiliyor. Bu zaten alışılmış ve bilinen bir klinik tablodur. <clears throat>
So we are a little bit more busy than normal.
Biraz daha normalden morbid, biraz daha fazla sayıda problemleri olan hastalarla karşı karşıya kalabiliyoruz.
Yes, I have. That's what I would like to say. So, I mean, there's no reason for normal healthy people to panic. That's what was also mentioned in the last meeting. But of course, if people have more severe symptoms than normal, they should go to their doctor and take care of that.
Normal sağlıklı kişilerin çok fazla paniklemesine gerektirecek bir durumla karşı karşıya değiliz. Çünkü bunlar da normal bir grip seyrinden başka bir klinik tabloyla karşılaşmayacağız. Ama altta yatan problemleri olan hastalarımızın hastaneye başvurup ciddi bir doktor kontrolünden geçmesinde de yarar görüyoruz.
Yes.
Finn Hoca'ya soru var mı acaba? Ben, hocam izin verir misiniz? Finn Hoca'ya soru varsa eğer.
Evet.
Hastanenize yeni vakalar geliyor mu şu an?
Do you have any new cases?
Ben söyleyeyim onu. Yeni vakalar var zaten. Bu çocuk vakalarımızın çoğu yeni teşhis edilmiş.
Yeni vaka.
Dün dolayısıyla teşhis edilmişti ve
Pediatric patients are new.
Today, no.
Bugün yok.
bugün yok. Hı hı.
<laughs>
Tamam arkadaşlar.
Peki hocam, ben izninizle <clears throat> tabii öncelikle ben çok teşekkür ediyorum buraya kadar zahmet ettiğiniz için.
Siz evet, buyurun.
İnfluenza 1910'lardan beri çok sık rastladığımız bilinen bir hastalıktır. Hemen 30-40 yılda bir çok ciddi enfeksiyonlar yapar.
Salgınlar yapar daha doğrusu bu enfeksiyon. Ciddi olmasının nedeni herkesi tutmasındandır. Yoksa normal zamanda gördüğümüz influenza, grip salgınlarıyla pandemiler dediğimiz bütün dünyayı tutan salgınlar sırasında gördüğümüz arasında büyük bir fark olmuyor. <clears throat> Ama birdenbire milyonlarca kişiyi tutunca işte öldürme olasılığı, mortal seyretme olasılığı %1'in biraz altında olan bir enfeksiyonda birdenbire birkaç kişinin kaybı söz konusu olabiliyor. Bu da paniklere neden oluyor. Bu bakımdan önemli bir hastalık. Bu hastalık aslında 2009 yılından beri epidemiyologların, bizlerin takip ettiği bir salgın, dünya salgını. <clears throat> Bilimsel ismini tam vermeme izin verin. İnfluenza A H1N1 PDM09 koduyla bilinen bir virüs. PDM pandemi yapması nedeniyle verilen bir nickname, takma isim. 09 ile 2009'dan beri dünyayı meşgul etmesi nedeniyle söylenen bir virüs. Bu virüs Batı Avrupa'da da salgın, bütün dünyada salgınlara yol açtı. Fakat bir miktar yapı değiştirerek bu sene tekrar karşımıza geçti. Dünya Sağlık Örgütü'nün rakamları Orta Doğu'da bu hastalığın dünyanın diğer yerlerinden biraz daha fazlaca karşımıza çıktığını gösteriyor. Ama çok büyük bir fark yok. Türkiye'de de bizim tabii kaynağımızın çoğu Türkiye'den oluyor. Türkiye'de de bu hastalığın Orta Doğu rakamlarının biraz üstünde olduğunu gösteriyor ama ben tahmin ediyorum yakında bu salgın da sönecektir, yatışacaktır. Öyle gibi duruyor. Bütün problem hastalığın altta yatan problemleri olan, Fin hocamın da söylediği gibi altta yatan problemleri olan hastalarda biraz daha ciddi seyirli olması. Bunlar nelerdir diye soracak olursanız diyabet, özellikle kalp hastalarını önce saymak lazım ve altta bir akciğer hastalığı olan hastaları saymak lazım. Bu hastalarda biraz daha dikkatli olmak lazım. Eğer vatandaşlarımızdan bu hastalığı olanlar gribe yakalanırlarsa mutlaka bir doktor kontrolünde atlatmalarını ben önereceğim. En önemli önerimiz budur. Bunun dışında bir kanser tanınmış, konmuş bir kanser teşhisi varsa yine aynı şekilde bunu önereceğiz. Altta yatan hastalıklar açısından. Kortizon kullanıyorlarsa, diyabetleri varsa, şeker hastalıkları varsa bu hastalarımızın doktor kontrolünde bu süreyi atlatmalarını ben önereceğim. Bunun dışında Fin hocamın alanına girer ama solunum güçlüğü çekiyorsa bir hasta sırasında, grip sırasında yine kendi başına atlatmaya çalışmadan bir hastaneye başvurmasını, özellikle tabii bizim hastanemize başvurmalarını önerebiliriz.
Burada iyi bir tıbbi bakım ile karşılanacaklarını ifade etmek isterim. Bunlar önemli faktörler. Belli başlı risk faktörleri içinde bunlar. Tabii iki uç yaş grubu da yine aynı şekilde. 65 yaşın üzerindeki hastalarla 5 yaşın altındaki hastaların da yine doktor kontrolünde bu süreci atlatmalarında yarar var. Tekrar tekrar ifade etmekte yarar var. %1'in dahi altındadır hastalığın öldürme oranı. Bütün sorun bütün toplumun bu hastalıkla muhatap olmasından kaynaklanıyor. Tedavi için söyleyeceklerim şunlar olabilir. Bir takım özel ilaçlarımız var ama bu ilaçların kullanımını da sağlıklı kişilerde bazen önermiyoruz biz. Özellikle bir ilacımız var kullandığımız. Çünkü çok sayıda dirence neden oluyor ve ileride ciddi vakaların kontrolünde de problem karşımıza çıkarabiliyor. Onun için herkesin ilaç kullanmasını, bu virüse özgü ilaçları kullanmamasını öneriyor bütün otoriteler. Tabii biz de buna katılıyoruz. Ama risk altındaki kişilerde de biz bu tedavilerimize bunları ilave etmeye çalışıyoruz mümkün olduğu kadar. Komplikasyonlar açısından da akciğer komplikasyonları ön plandaydı. Kalp hastalarını tekrar tekrar söylemekte yarar var. <clears throat> Kronik kalp hastalıklarını taşıyorsa bir kişi mutlaka dikkatli olmak lazım. Ben Kıbrıs toplumunu bir konuda hocam daha izin verirseniz gene uyarmak isterim. Kıbrıs toplumunda çok yüksek bir sigara içme alışkanlığı var. Sanırım bu salonda da çok sayıda <laughs> sigara içen vardır ama ben toplumun bu konuda ciddi bir kampanyayla karşılanması gerektiğine inanıyorum. Ülkemiz bu sigara alışkanlığını bir gözden geçirmesi gerekir. Yine sigara içenlerde de bu hastalığın daha ağır seyrettiğini ben ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Benim bu kadar.
Hocam korunmayı da anlatalım.
Efendim hocam?
Korunma.
Korunmada en önemli şey <clears throat> şudur. Bu hastalık boğazdan çıkan küçük damlacıkların alınmasıyla geçiyor kişiden kişiye. Bu nedenle hastaların 1 metreden daha fazla yakınında olmamakta yarar var. Küçük damlacıkların bulaşılması nedeniyle. En önemli yol bu. İkinci yolda eller bu damlacıklarla bulaşmış. Mesela öksürürken ağzın kapatılması sırasında ele geçebiliyor şeyler. Bunlarla da başka kişilere yine nakledilebiliyor. İki önemli yol bunlar. Tabii aile içi ilişkiler bu bakımdan önemli. Bir arada yaşama, kalabalık yerlerde yaşama. Çok fazla özellikle bu risk faktörleri yüksek kişilerin çok fazla bu kalabalık yerlerde olmaması gerektiğini ben ifade etmek isterim. Başlıca korunma yolları bunlardır. Temiz havaya çıkma ve temiz havada yaşamak en doğru koruma yöntemleri arasında. Güneş ışını oldukça hassas. O bakımdan evlerin havalandırılması, güneşli yerlerde kalınması da yine koruyucu faktörler arasında sayılabiliyor.
Evet.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.